Silivri cezaevinde mide kanserine yakalanan yönetmen Fatih Terzioğlu vefat etti. 21 ay cezaevinde tutulan Terzioğlu ailesinin ısrarlı taleplerine rağmen zamanında tahliye edilmemiş, hastalığı son evreye ulaşınca kamuoyu baskısıyla salıverilmişti. HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Terzioğlu'nun gecikmenin kurbanı olduğunu belirterek tahliye sonrası bana cezaevlerinde sesini duyuramayan çok kişi, büyük dramlar var demişti ifadelerini kullandı. Giresun'da meydana gelen sel felaketinde ikisi jandarma 6 kişi yaşamını yitirirken 12 kişi de yaralandı. 10 kayıp vatandaşınsa arandığı Giresun'da kurtarma çalışmaları devam ediyor. Felaket bölgesine giden Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Ağustos aylarının ortalamasının 1,5 katı bir günde yağdı dedi. Rus Devlet Silah İhracat Şirketi Rosoboronexport'un başkanı Alexander Miheyev, Türkiye'ye S-400 sevkiyatına yönelik ikinci anlaşmanın imzalandığını ancak Moskova ve Ankara'nın anlaşmanın uygulanmasına yönelik mali modeli görüştüklerini duyurdu. Eski Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yöneticisi Necdet Pamir katıldığı televizyon programında Karadeniz'deki doğalgazla ilgili kaliteli kadroların %90'ının tasfiye edildiği, bunun neticesinde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nda sondaj ve kuyu tamamlama gruplarının kapatıldığını belirterek sondaj faaliyetleri için uluslararası sondaj firması Schlumberger'den hizmet alınmak zorunda kalındığını söyledi. Kuruluş başvurusu yapılan Ankara İkinoğlu Baro'nun Kurucular Kurulu üyesi Avukat Aydın Akpınar, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti. MHP İstanbul Milletvekili Fethi Yıldız'ın ziyaretle ilgili Sayın Genel Başkanımıza kuruluşla ilgili arzda bulunarak emir ve talimatlarını aldık ifadesini kullanması tepki topladı. Ankara'dan sonra İstanbul'da da kurulacak olan Takviye Hazır Kuvvet Müdürlüğü tepkilere neden oluyor. Mehmet Köksal ve İbrahim Kaboğlu gibi hukukçuların yanı sıra CHP Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal da anayasaya aykırı bir şekilde yeni paralel bir kolluk kuruluyor. Amaç nedir sorusuyla tepki gösterdi.